Ya Gönül, 2 saattir yürüyoruz. Bak yemin ediyorum gram yorulmadım ya, gram.
Ah! Ah! Ah!
Ne oldu Gönül, ne oldu?
Ay tutmasaydım düşüyordum.
Yoruldun, yoruldun, gel. Gel otur dinlen şurada birazcık gel.
Kramp girdi galiba.
Tamam tamam otur dinlen biraz gel.
Ah! Ah!
Nasıl, iyi misin biraz daha?
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Ay yorulmuşum gerçekten. Sen böyle deyince anladım. Tıpkı hayat gibi.
Ya. Hayat gibi değil mi?
Yani hayat beni çok yormuş Orhan. Seni tanıyınca daha iyi anladım. Ben hep böyle bir şey istedim biliyor musun? Böyle tam düşecekken beni kaldıracak birini. Beni toparlayacak birini. Yanında huzur bulacağım biri. Yani senin. Ben sensiz kalmak istemiyorum artık. Yalnız kalmak istemiyorum Orhan.
Kalmayacaksın ki Gönül. Ben artık hep senin yanındayım.
Gerçekten mi?
Evet.
Eğer sen de böyle ellerimiz hiç ayrılmasın istiyorsan, sonsuza kadar böyle beraber kalsın istiyorsan. Evlenelim mi? Evlenelim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.